Ben ilk o subliminal mesajları hazırladığımda Kur'an terapisinde yani mantık oydu. İnsanlara her şeyi yükleyebilirsin ama hayır yükleyelim. Hayırlar olsun. Çünkü şeyler bunu kullanıyor. Şu anda bakıyorsun öyle programlar izliyorum ben. O programları izledikten sonra pat yakazaya bir düşüyorum. Aa hakikaten geliyor. Şırıngayı bir basıyor sana. Odanın içinde geziyorum. Bakıyorum kişiyi görüyorum. YouTube'da buluyorum o kişiyi. Yani onu orada görüyorum. Sonra onların suretleri değişiyor. Allahu Ekber diyorum. Ya bunlar anlatılacak şeyler değil. Ama şu beyninize güvenmeyin ve inanmayın. Ve Allah'ın koymuş olduğu sistemden ve yoldan da sapmayın.
Yönlendirilebilir diyor.
Çok ağır imtihanlar içerisindeyiz.
Prensipleri.
Çok ağır. Ve cehenneme yani kendi algısına ve zannına öyle bir düşüyor ve o zannı, o algısı bir gün karşısına çıkacak ve işte bu kendi ellerinle işledi. Ama ben bilmiyordum ama yaptıklarım bunu netice verdi. Sen onu yersen, onu düşünürsen, öyle yaşarsan böyle muamele görürsün. Bu bir yasadır, bu bir fiziktir. Arpa eken buğday biçmedi.
O zaman şöyle bir şey çıktı. Başlangıç şeye dönelim. Şimdi simülasyonda mı yaşıyoruz dedik ama simülasyonun içinde bir simülasyon var demek ki.
Tabii ki simülasyon içinde simülasyon var.
Yani o zaman o simülasyonun içindeki simülasyonu anlayacağız.
Aynen, aynen. Hayırlı simülasyonlar. <laughs> Hayırlı simülasyonlar.
Bu simülasyonu onu anlarsak anlıyoruz.
Tabii. Tabii. İşte Deccal'in yaptığı dediğimiz yanıltıcının yaptığı bu.
Zaten herkesi ilahlığını kabul ettirecek.
Tabii büyüyle dua arasındaki fark budur. Aynı sistemdir. İkisi de etki eder, teshir eder, sihir, teshir eder, etki bırakır. Kelam öyledir. Kelam zaten iz bırakan demektir. Ve bugün izliyorum yani, dedim ya işte o programları izledikten sonra 2 gün benim nöronlar birbirine döndü. Üstad bir yerde diyor, Beyazıt Camii'ndeydim bir gün diyor. İşte nereden geldiği belli olmayan bir ses dedi ki sen bu Kur'an'a çok böyle ulvi bir kelam nazarıyla bakıyorsun. Bir de bir beşer kelamı gibi bak. Ve o anda öyle bir baktım diyor. Kur'an'ın diyor bütün o nurları sönüverdi diyor. Anladım ki bu gelen şeytandır. Yani dessas, desise öyle bir yerden giriyor ki yakalayamazsınız. Çok sinsi. Ve algoritmayı tık edip attığı anda
O insanın aklına gelmez mi öyle? Gelebilir.
herkes oradan çıkamaz.
Mesela ben hep öyle bakarım.
Herkesin öyle bir ilmi yok.
Yani iki yönlü mutlaka, yani bir yönünde saplanmayayım diye özellikle çift yönlü bakmaya gayret ederim.
Sen öyle bakarsın. O senin için geçerli. Sen Zülcenaheyn çift yönlü.
Yo, estağfurullah.
Ama herkes böyle bakamaz. Herkes onu gerçek zanneder.
Tabii o saplanır gidebilir.
Gider.
Onu şöyle yapıyorsun.
Gidenler var.
Ben mesela eskiden dayım atı bağlardı otlasın diye geniş yerde.
Hı hı.
At döne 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 o sopanın etrafında tıkanır kalırdı.
Evet, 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 evet.
Ondan sonra ben ondan da örnek aldım.
Ya, ya.
Dedim ki ben de o sopanın etrafına sarılmayayım ama hani gezebildiğim yerde gezeyim.
Şimdi sen bir şey yaşasan, bak ben diyorum ki ben 2 gün deist oldum yani.
Yani
Hakikaten deistin mantığının ne olduğunu anladım. Ve Allah'a dua ettim, secde dedim. Allah'ım <laughs> yani kurtar beni.
deist ne demek açıklayalım bilmeyenler için peygambere inanmıyor. Allah var diyor. Yani bilgi
Allah var ya, peygambere, Kur'an'a filan şey yapmıyor yani.
falan gelmez diyor.
Yani Kur'an bir anda düştü yani.
Tamam düştü. Ne oldu? Ne yaşadın orada?
Ne yaşadım? Dua ettim tekrardan Hadi esmasına girmek için.
Dua ettin de ama inançlı çıkmışsın. Yani oradaki o hissettiklerini ya tamam böyle bir dünya da var, bu da olabilir falan.
Oradayken öyle mantıklı geliyor ve kabul etseydim olabilirdi.
Evet, mantıklı. Peki o sana dışarıdan böyle bir vesvese mi geldi yoksa sen kendin mi öyle bir şey gördün?
<laughs> Müdahale, işte dışarının tetiklemesi, içerinin,
Nereden onu biliyorsun dışarıdan olduğunu yani anlayabiliyor musun?
çünkü izlediğim konular, izlediğim şeyler öyle bir yoğunlaştı ki, Yani bu bak saç birçok tekrar olmaz mı?
Tekrar olmaz mı?
Her an her şey olabilir.
Yani güvenebiliyor musun kendine?
Her an her şey olabilir. Zaten şeyler hep öyle demiştir. Allah'ım imanımızı muhafaza son nefese kadar.
Son nefese kadar.
Yani bu mesele iman ve inkar meselesi. Yani bunu göremeyen bu dünyada o suyun mucizesini, bir damla suyun mucizesini göremeyen öbür tarafta kendi, yani <clears throat> çok basit, akletmez misiniz bu yani?
Ben mesela şeyde tıkanıyorum.
Akletmez misiniz bu yani?
Geliyorum. Burada ikilik var.
Hı hı.
Yani çokluğu ikiliye indiriyoruz.
Hı hı.
İkilik var yani dualizm var. Tek yaratıcı inancı var. Yani tevhid var.
Hı hı.
Buradan buraya bu geçiş nasıl oldu? Oradan buraya nasıl geçiş yapacağız? Yani tek bir yaratıcıyla onun yarattığı sistemin çok görünmesini nasıl anlayabiliriz? Çok görünmesini bırak, zaten yaratıcı yaratım yaptığı andan itibaren ikilik başlıyor. Bir yaratıcı var, bir de yarattıkları var.
Yani Hadi esmasıyla Mudil esması arasındaki ben evet aynen.
Esmalar da öyle aynı çift birbirine.
Yani sonuçta karanlığı da yaratan o, aydınlığı da yaratan o. Aslında sadece aydınlık var. O aydınlık bize karanlıkmış gibi görünüyor. Bazen o inkar, o küfür imanın farklı açılımına vesile oluyor. Ondan sonra bambaşka açılar görüyorsunuz. Belki kendini deist zannediyorsun ama bambaşka açılımlar olacak. Belki kendini imanlı zannediyorsun ama şirkin içinde olabiliyorsun. Bu neyle ilgili? Bu bir tercihle alakalı bir şey. Tercih de şu: eğer sadece bu dünyayı, sadece bedeni asıl alıyorsan o zaman bütün bildiklerin içinde hapsoluyorsun. Ama öteyi aynen.
Tek yönünü mü görüyoruz o zaman?
Ama öteyi alıyorsan açı kazanmak işte.
Öbür yönü göremiyoruz. Bir de tamamen öbür yönünü alanlar var.
Denge, ihtina sıratel müstakim.
Mesela adam diyor ki ben sırf diyor cennet için çoluğu çocuğu bırakmış.
Yok, öyle bir şey yok. Öyle bir şey denge değil zaten.
Yani çoluk çocuk zaten perişan.
Denge değil. Denge değil.
O devamlı teheccüd kılıyor.
Öyle yok işte o denge değil. İhtina sıratel müstakim. Yani
Şeyler eskiden yani Nefsi kamileye geldikten sonra, yani en üst makama geldikten sonra şey diyor şeyhi, çarşının içine git şimdi. Çarşının içinde bunu deneyeceğiz.
Tabii tabii.
Sen şimdi belli bir yere geldin ama riyazetle geldin.
Halk içinde. Hı. Tabii.
Bakalım orada ne yapacaksın?
Tabii. Halk içinde hakkı görmek. Ha, oradan o deist kafadan çıkartan neydi? Şuydu. Eğer dünyayı tercih etseydim, eğer ki dünyayı tercih etseydim, nefsimi tercih etseydim kalabilirdim. Ama Allah'ı tercih ettim. Dedim ki yok, kaldım, biraz kaldım.
Biraz kalsaydın ya belki de.
<laughs> Ama şöyle çözüldü.
<laughs> Yani anlamak için.
Fakat ondan sonra İbrahim Esinler'le tanıştım. Profesör Doktor İbrahim Esinler, insanlar izlesinler. Zaten o bilgisayarda nasıl açıldı karşıma onu da bilmiyorum. Yani orada çok şeyler yaşadım.
YouTube'da mı?
Ramazan'ın son 10 günü oldu hepsi.
Bu geçtiğimiz Ramazan.
Yani evet, geçtiğimiz Ramazan. Şunu demek istiyorum.
Dağlara çıktı dediler sana.
<laughs>
<laughs>
Şunu demek istiyorum. Hakikaten saç bir sürü kılı kaldırıyor ama göz kaldırmıyor. Öyle hassas noktalar var. Allah sırat-el müstakimden ayırmasın. Yani İbrahim Esinler'i izlesinler. O Kur'an'ın matematiğini gördükten sonra artık bir şeyler farklı oturmaya başladı. Ha, yani iman akıldan kalbe inmesi ayrı bir şey. Ey iman edenler iman edin ayrı bir şey. Ve imanın vermiş olduğu güven, huzur ayrı bir şey. Ve imanın yolu belli, inkarın da sonucu belli, yolu belli. Bu dünyanın kurulmasının şeyi bu, yapısı bu zaten. Yani bu gelişim için kurulmuş. Yani küfür içinde imanı buluyorsunuz. Karanlıklarda aydınlığı görüyorsunuz. Deccal olacak ki işte Mesih, Mesih olacak ki Deccal, bu kavramlar. Ve bugün her devirde bu vardı. İşte Firavun döneminde, başka dönemlerde.
Ama işte bunlar hepsi benim anlattığım, sana sorduğum soruda dualizm anlatıyorsun.
Hı hı. Evet, evet.
Bu dualizmden nasıl çıkış yapacağız? Yani bunu tek bir tanrıyla nasıl bağdaştırabiliriz? Yani bütün anlatılan her şey aslında bir tanrının içinde, o içinde diyemeyiz ama onun içinde diye anlamaya çalışalım. Yani tek bir varlığın içinde olan biten şey bunlar diye yorumlar da var.
Ben de şöyle yapıyorum. Yani bunun hakkında çok şey söylenebilir. Sesi hangi elim çıkarıyor? Hangi elim çıkarıyor sesi? Kimisi der ki şöyle oluyor. Sağ elin çıkarıyor. Kimisi saçmalama sol elin çıkarıyor. Kimisi der ikisi çıkarıyor. Kimisi der ki daha yeni ya ses yok ki filan. Yani şu sesi duyduğumuz anda dansa başlayabiliyorsak, şu muhteşemliği gördüğümüz anda içimizde bir şeyler doğuyorsa biz dualiteyi aşmışızdır. Yani ben şöyle diyorum, yani bunu görmek işte bir belki latifleşmekle ilgili bir şey.
Ben daha aşamadım.
Yani o kadar basit değil. Yani ya çok abartıyorsunuz siz ya, hidrojenle oksijen bir araya geliyor. Kardeşim işte bir damla su neyse ne yani, aman bana ne diyemiyorum.
Hayran oluyorum, hayret ediyorum ve şoktayım. Yani elimi ben kaldırmıyorum. Anlatabildim mi demek istediğimi?
Evet.
Yani bunu ifade edemem. Yemeğin tadını nasıl ifade edersin? Nasıl gösterirsin?
Yok, gösteremez.
Gösteremezsin.
Kendin bilirsin.
Aşkı nasıl tarif edersin? Edemezsin. Yaşarsın.
Ona işte şey diyor, hakkal yakın.
İşte yaşarsın bunu.
Hakkal yakın içinde yaşamak.
İşte bunu yaşadığın zaman da şeytan dediğimiz o yanıltıcının, o kısa devrelerin bile Allah'ın izniyle olduğunu, bunun bir imtihan, bir sıçrama noktası olduğunu görüyor.
Ama neden imtihan olsun? Bak onu da mesela çok sorguladım ben.
Neden imtihan olsun? Neden? Çünkü neden?
Ne gerek var? Allah niye imtihan etsin?
Şimdi
Zaten Allah'ın içinde oluyor bitiyorsa olaylar. Niye kendi kendini mi imtihan ediyor? Nasıl oluyor bu?
işte onları
Yani amaç ne burada?
şöyle, amaç bizim fark etme, hak etmek, hak ediş.
Kendini tanımak mı?
Yani tohum, evet içinde ağacı, tohum.
Çok fazla sınıra gelmiyoruz değil mi?
Yo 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 hayır. Yani tohum içinde ağaç var ama bir kuvve olarak var. Onun bir fiil olarak, o ilim olarak var. O kudret olarak açığa çıkması ve yani onun potansiyellerinin görülmesi,
Şöyle mi oldu yani? Allah kendini biliyordu ama bir de malum olanla, yani orada bir tecrübeyle kendini.
aynen görmesi, göstermesi ve onların gözünden de görmesi ve gören de o, gösteren de o, görülen de o.
İkinci bir, evet.
Biz bilen gibiyiz.
O zaman kendi kendine bir faaliyet var.
Aslında şu var, ene denilen bize ene olarak, izafi varlık olarak verilmiş o şey bir açı kazandıraraktan bu hareketi başlatıyor. Hareketi başlatıyor. %50, %50 olsa hayat olmaz. %51 ile %49 arasındaki o sürtüşme.
Onu Hawking söyledi.
O sürtüşme.
Kainat neden varlığı tercih etmiştir diye.
Evet.
Hawking'in şeyi o sözü.
Aha.
Kainat o kadar zamandır yoktu. Niye varlığı tercih etti?
O lam elif harfi var ya, lam elif harfi. Direkt elif olsaydı, direkt elif kesintisizliktir, bilemezsiniz. Ama lam elif yaptığı anda, o kesintiye girdiği anda elifle lam elif arasındaki farkta siz mimi fark ediyorsunuz. Yani kesintisiz, aynen kesintisizle kesinti, mili kesinti.
Aşağıda mim oluyor.
Mili kesinti bizim enemiz. İzafi varlığımız, emanet olarak verilmiş. Onun bir varlığı yok. Biz yokuz, evet yokuz. Ona göre yokuz.
Onun varlığı şöyle, Allah'tan geliyor zaten.
Evet.
Onda ilahlık gücü var.
Var, onu bize emanet olarak vermiş.
Biz zaten kendimizi ilah zannediyoruz.
He, aynen. İşte zannetmememiz lazım.
Sen benim önüme geçme.
He. İşte onu onun adına vermek,
Yani onu fark etmek mi bizim görevimiz?
onu fark et ki yaptığın her şey ebedi olsun. Onu fark et ki, onu yaşa ki, onunla yaşa ki her şeyin ebedi olsun. Yani kıldan ince, kılıçtan keskin.
Zaten onu fark eden cennete giriyor.
Cemalini görüyor.
Dengeye geliyor ve cehennemi bile tefekkür ediyor.
Dengeye geliyor.
Yani ben eğer öyle bir şey olursa cehennemi de merak ediyorum. Cenneti de merak ediyorum.
Zaten yok, cennetten cehennemi konuşan görüyor.
Şeytanı da yani
Arkadaşına sesleniyor. Diyor ki ya bak diyor beni yanıltacaktın diyor. Dünyada çok kankaymış onlar.
yani bunu ben biraz Kubilay Han diye Marco Polo diye bir Marco Polo da ben çok seviyorum.
Ha, Marco Polo var.
Orada Kubilay Han'ın yanında Marco Polo diyor ki sen diyor sadece not tutacaksın diyor.
Evet. Evet. Hiçbir şey karışmıyor.
Karışmayacaksın benimle. Karışmayacaksın.
Gördüğünü anlat.
Ben Allah'ın sisteminde meleğini de şeytanını da cehennemini de cenneti de sadece not tutuyorum ve Allahu Ekber diyorum yani.
Gördüğünü anlat. Sen Marco Polo'sun.
<laughs> Aynen.
O kararı öbürü versin.
Aynen. Ve onun yaptığı her şey hikmet.
Hükümdar versin.
Deccal de onun izniyle, melek de o, her şey onun izniyle ve bir şey gösteriyor bize, bir şey fark edelim.
Yalnız orada rüzgarda savrulmaz mısın?
Hı?
Rüzgar bir taraftan hızlı eserse.
İşte ateş, hava, su, toprak. İhdinas sıratel müstakim diyoruz ya hep. Kaldıramayacağından fazlasını da yüklemez. Bu herkes için geçerli değil.
Yani çok savruluyoruz bazen yani.
Yani Hazreti Mevlana diyor biz bile...
Akışa mı gitmemiz lazım? Mesela ben ticaret yaptım.
Hı hı.
Şeyler çalışıyor. Kalifiye yani usta. Yani mesela bardağı ondan iyi yapan yok.
Hı hı, hı.
Ayakkabıyı ondan deri ceketi güzel diken yok mesela. Şimdi bakıyorum çok sipariş geliyor bir sezon. Adam yok. Gidiyorsun öbür atölyeden adamı gel ya bize iş var falan. Abi diyor şu kadar para verirsen transfer parası futbolcu gibi gelirim falan diyor. En sonunda bırakıyorum ya olmayacaksa bir bakıyorum siparişler kesiliyor bütün piyasada. Oh diyorum ne güzel ya millet adam aldı şimdi onların parasını ödüyor ben <laughs> diyorum. Tamam mı piyasa bozuk. Bunun tam tersi oluyor mesela. Adamlar geliyor, adamlar geliyor, sipariş yok. Allah Allah diyorum onları nasıl besleyeceğiz falan. Bir bakıyorsun siparişler gelmeye başlıyor. Yani akışa da böyle dikkat etmek gerekiyor ama ben öyle şeyleri çok bazen akışa bırakırdım.
Buradaki ben şöyle şey yapıyorum. Peygamber Aleyhisselam bir hadis içeride de konuştuk ya, bir mana yani şöyle bir yerde söylüyor. Allah'ın zatını tefekkür etmeyin. Yani isimsiz halinde kayboluruz.
Tabii canım onu bilemeyiz zaten.
İsimleri üzerinden aynen tevekkül ilkesi çok güzel. Vazifeyi yap ve Allah'a hüsnü zan en büyük ibadettir. İbadettir. Hayır bildiklerinizde şer, şer bildiklerinizde hayırlar olabilir. Siz bilemezsiniz. Onu illaki kendimize göre tanımlamayacağız ama güveneceğiz ve yolumuzda devam edeceğiz. O abes iş yapmaz, kaldıramayacağından fazlasını da yüklemez deyip tevekkül üzere yaşadığımızda balansa geliyoruz. Aksi takdirde ya o uca gidiyoruz veya diğer kutuba gidiyoruz. Hepsi iç içe aslında.
Çok fazla saldırırsan da kaçıyor. Bazen bırakıyorsun, senin istediğinden fazla geliyor.
Yani
Sonuç odaklı olmayacağız, süreç odaklı olacağız.
takip etmeyeceğiz.
Tabii sonuç odaklı değil, süreç odaklı. Yani sebep ve sonuç, başlangıç ve son.
Ama isteyeceğiz yine. Ha, sebep ve sonuç bak güzel bir şey.
Ama bu bir süreç aslında. Yani bu sonucun da yeni bir sebep doğurduğunu, bu sebebin de bir önceki sonucun sebebi olduğunu eğer ki bütünlüğünde okuyabilirsek, tevhid zaten bu.
Tabii tabii.
O zaman halden hale geçiş, görelim Mevla neyler, neylerse güzel eyler. Zaten hep öyle eğiliyor.
Gözlemle diyorsun.
Gözlemle, vazifeni yap, gir.
Gözlemci olarak işin içine girme. Karışma.
Vazifeni yap, vazife-i ilahiye, netice-i ilahiye karışma. Pencerelerden seyret, içlerine girme. Yani elektrona bunu yapmaya çalıştılar. Yani o tecavüz zihni, tutan veya bırakan zihin, müdahale eden, bu egodan kaynaklanıyor, benlikten kaynaklanıyor. Yani
Zaten elektron şaşırttırdı onları.
evet, o öyle yapar. O tuzak kuranların en hayırlısıdır çünkü. <laughs>